Erken kes üç yüz zıbı. Tepede right üç geç seksen. iki yüz. Yüksek yetmiş. Left iki erken kes üç yüz zıbı.
Başarıları çok küçük yaşlarda başlayan, mesleki kariyeri kadar akademik kariyeriyle de hayranlık uyandıran bir sporcu o. Çiçek Güney. Ülkemizi en iyi şekilde temsil eden bir snowboardçu, aynı zamanda bir ralli sporcusu. Küçük yaşlarda tanıştığı snowboard sporu ona en zor şartlar altında bile ayakta kalmayı öğretti. Öyle ki Çiçek Güney kazandığı tüm ödüllerde bu azmini belgeliyordu adeta. Fransız Pierre Loti Lisesi, ardından Paris Sorbonne Üniversitesi'nde bir yıllık ekonomi işletme eğitimi ve sonrasında London School of Economics mezuniyeti, aynı zamanda İstanbul Bilgi Üniversitesi İktisat İşletme mezuniyeti ünlü sporcunun başarılı eğitim kariyerinin kısa bir özeti. Türkiye'de ve yurt dışında katıldığı sayısız yarışmadan birincilikle dönen Güney, ülkemizde snowboard sporu dendiğinde akla gelen ilk isimlerden. on kez Türkiye Snowboard Şampiyonluğu, üç kez Üniversiteler Arası Türkiye Şampiyonluğu, iki bin dokuz Bulgaristan beşinciliği, iki bin on Türkiye Şampiyonası Pist Rekortmenliği, iki bin on Uluslararası Palandöken Kupası birinciliği ve çok daha fazlası sporcunun alkışlanan başarılarından yalnızca bir kısmı. Snowboard'la beraber ralli kariyerine de devam eden Çiçek Güney'in bu alandaki başlıca ödülleri, üç kez kazandığı Türkiye Bayanlar Ralli Co-Pilot Şampiyonluğu, iki bin sekiz Türkiye N üç Co-Pilot Şampiyonluğu, iki bin sekiz yılında elde ettiği Türkiye Fiesta Cup Co-Pilot Şampiyonluğu, iki bin sekiz World Rally Championship dahilinde düzenlenen Fiesta Sporting Trophy ikinciliği.
Right max iki yüz. Tümsek hemen left üç. Geç uzun. iki yüz. Right max çok uzun geç tam gaz sağdan beş yüz.
Gülen yüzü, sımsıcak tavırlarıyla hem seyircinin hem de spor otoritelerinin takdirini kazanan sporcu, ralli sporunu çok sevdiğini ama snowboard'un bir yaşam şekli olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Hem bir co-pilot hem de bir snowboard yarışçısı. Çiçek Güney aynı zamanda bir milli sporcu. Çin, Avusturya, Bulgaristan, Türkiye'yi temsil ettiği başlıca ülkeler. Kadınların sınırlı sayıda yer aldığı yarışlarda görüyoruz Çiçek Güney'i. Üstelik birçok yarışta zafer kazanan ilk Türk sporcu olması gururuyla.
Bundan sonra da aynı heyecanla izlemeye ve desteklemeye devam edeceğiz. Türkiye, kadın sporcularına inanmaya devam ettikçe kazanmaya da devam edecek.
Sizi seviyoruz Burcu Çiçek. <laughs>